Korkma, sönmez şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim yıldızımındır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni en nazlıyla. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakkı tapan milletimin istiklal.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni hey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakkı tapan milletimiz istiklal.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin de yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım şehri en saslı helal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakkı kapan milletimin istiklal.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstüne tutan en sancak. O benim milletimdir, yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimdir. Ancak çatma, kurban olayım şerime hey nazlı, hey hay. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şeyler. Sana dökülen kanlarımız olmaz. Sonra helal, hakkıdır, hakkı kapan milletim istiklal.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet ne bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal.
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletin istiklal.
Korkma sönmez bu şafaklarda düşen sancak. Sönmeden yurdun üstünde tutan en sancak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benim de o benim milletin de ancak. Çatma kurban olayım çenene ey nazlı yar. Kamrika gül ne bu şiddet celal. Sen olmaz dökülen kanını söyler. Hakkıdır hakkı tapan milletin istiklal.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tutan en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma.
Çatmadan kurban olayım çehrene ey nazlı eli.
Kahraman.
Kahraman ırkan bir gül, ne bu şiddet bu celal.
Sana.
Sana olmaz dökülen kanımız sonra helal.
Hakkıdır.
Hakkıdır hakka tapan milletimiz istiklal.
Yapma. Sönmez bu şafaklarda yüzen sancak. Sönmeden yurdumun üstündeki tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma. Kurban olayım şerine en asliyle. Kahramanın güler bu gün. Ne bu şekli bu celal. Sen olmasan dökülen kanların sonra helal. Hakkıdır, hakkı tapa. Milletimiz istiklal.